Doğal ürünlerle sepet yapmaya, doğadan topladığımız malzemelerle sepet yapmaya devam ediyoruz. Bu sepet daha önce mısır yapraklarından büktüğüm iplerle yaptım. Daha önceden hazırlamıştım ben bu ipleri geçen seneden. Boş kaldıkça ip büküyorum yani. Metrelerce vardı, onları değerlendirmek istedim. Kalıp için iki tane kutuyu birleştirip bantladım. Onun uzunluğundan sizin elinizde ipiniz fazla olursa daha uzun kesin, fazla parçalar kesip böyle bu şekilde kartonun üzerine dolu sıralıyoruz ipi. Gövdesini, tabanını oluşturuyoruz önce. Bir alttan bir üstten örerek bu tabanını dolduruyoruz, taban ol-, olacak şekilde. Üstten başladığımız ipin yanına alttan, alttan başladığımız ipin yanına üstten geçirerek tabanını dolduruyoruz. Yavaş yavaş örüyoruz. Daha önce kesip hazırladım ben ipleri. Biraz sıkı olmasına gayret ediyoruz. Lastikle sabitleyip lastiğe geçiriyorum ki daha kolay kaymasın, kalıbın üstünden, kutunun üstünden diye. Bu şekilde örüyorum. Ara ara sıkıştırıp tabanını dolduruyorum. Biraz gerdirip şöyle düzenleyelim tabanını. Artık yanlarını örmeye geldi sıra. Uzun, en uzun iplerden birinin ortasını bularak geçiriyoruz ortasından. Dik olan iplerin birine geçiriyoruz. İpin bir ucunu alttan, diğer ucunuysa geçirdiğimiz ipin üstünden diğerinin altından geçiyor, geçiriyoruz. Bu şekilde. Şimdi diğer ipin ucunu diğer dik olan, e, ipin altından geçiriyoruz. Ördüğümüzün ip, ipin üstünden geçiriyoruz. Sürekli bu şekilde. Şimdi yan tarafına geldim. Ben biraz hızlandırdım. Her tarafını çekmedim. Bütün aşamaları çekersem <laughs> akşama kadar uğraşırız. Yine diğer ipin ucunu ördüğümüz ipin üstünden diğer dik olan ipin altından geçirerek bu şekilde yan tarafını da ilk sırasını böyle örüyoruz. Ben bu geniş olan tarafta ikişer ikişer ördüm. İkişer ikişer aldım ipleri ki şey daha model olsun diye, daha güzel bir model versin diye.
Yine aynı şekilde ikinci sırası da böyle. Ördüğümüz ipin üstünden diğer dik olan iplerin altından geçirerek. E, bu arada ben e, orayı çekmemişim. İp bitince, e, şu anda elimizdeki ipin biri kısa bitince hiç bitmemiş gibi onun yanına diğer ipi hemen ekleyip örmeye devam ediyoruz. Yani o e, uçları altında kalabilir, sıkıştırabilirsiniz, düğümleyebilirsiniz. Bu şekilde ikinci sırayı da örüyoruz. Çektiysem bile o videoyu kaybettim galiba, bulamadım ekleme videosunu. Bu şekilde istediğiniz uz yüksekliğe gelinceye kadar kutunuzun ne kadar e, sepetinizin yüksek olmasını isterseniz oraya kadar aynı şekilde örmeye devam ediyorsunuz. iki sıra, üç sıra, beş sıra, ipiniz fazladır ya da şu dik olan ipleri daha uzun kesmişsinizdir. Daha yüksek yapabilirsiniz. Ben bu kadar ipim bu kadar yetti. Şimdi bitirirken bir önceki kalan ipleri diğerinin üstünden sürekli saat yönüne doğru, doğru devamlı diğerinin üstünden geçirerek iplerin sabit kalmasını sağlıyoruz. Bitiriyoruz artık sepetimizin hem de bitiş yerinde model olması için. Bu şekilde diğer ipin üstünden sürekli geçirerek ipleri sabitliyoruz. Ben biraz bazı ipler kısa kalmış benim. Elimdeki ipleri değerlendirdiğim için e, yetmedi. Bazı yerleri kısa kaldı. Ama bir şekilde oluyor. Böyle bütün dört kenarını da ilk sırasını sabitledim. Ben bir sıra daha yaptım. E, bir model olmasını istedim sepetin bitiş yerinde. Tekrar yine aynı bir ön ipi sonraki ipin üstünden geçirerek sürekli bu şekilde dört kenarını tekrar ikinci sırayı da aynı şekilde yaptım. Denemek istedim açıkçası. Nasıl olacağını bir görmek istedim. <clears throat> Sonuçta deneye yapıla, yanıla kendimiz yapıyoruz. Kendi yaparak öğreniyoruz. Bu şekilde de <clears throat> evet, güzel bir model oldu. Şimdi en zevkli yanı burası sanırım. Kalıptan çıkarma zamanı. En sevdiğim sepetlerde işte.
çıktı. Fazlalıkları ben çuvaldızla ördüğüm iplerin arasından geçirdim. Biraz burası en zor yanı da burasıydı galiba. Bütün ipleri tek tek çuvaldızla ip, ördüğüm iplerin örgülerin arasından geçirerek kestim fazlalıkları. Ve işte sepetimiz hazır. Mısır yapraklarıyla. Mısır iplerini örmeyi videomu Instagram'da var. Burada da paylaşacağım yakında. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.